Questions? Doruk Bey.
Doruk Pekmer, TRT Spor. Öncelikle sezonun ilk resmi mücadelesinde Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Hoca Avusturya kampında takımı korumamız gerekiyor ve eklemelerle daha da güçlü olacağız demişti ve geldiğimiz noktada takım korundu, eklemeler de yapılmaya başlandı. An itibariyle Lugano maçı öncesinde kadro yapılanmasını nasıl yorumlar? Şu an için hoşuna giden bir durum var mı? Teşekkür ederim.
So first of all, I wish you good luck before the first official game of the season.
Thank you.
During the training camp in Austria, we made an interview and you said it was important to keep the squad, retain the squad, the players that you have in the squad, and also it was going to be important to add new players to the squad. What would you like to say about the structure of the team right now? Now, are you happy with the structure of the team?
Happy. Very happy.
Çok mutluyum.
Any other questions for Alex or coach? Please.
Hi, Jose.
Hello?
Nick Miller from The Athletic. This is your first kind of official game in charge, but you've been working with the players for a little while now. Is there anything that has surprised you about the job so far, about managing Fenerbahçe, any of the players or anything like that?
You translate? No.
When you finish, I can translate.
No, as I was saying, I'm happy. I'm happy with my decision to join Fenerbahçe. We have now 30 training sessions and 5 friendly matches. And I'm happy with every session. I'm happy with every player that is pushing hard to improve and to adapt to me. It's not, of course, an easy situation that the players were coming step by step. We start with some, then the first guys to be knocked out in the Euros, then later the ones that arrive into quarterfinals. So this last group, they have three training sessions with us. So the situation was not easy. But I think we enjoyed working together from the first day with the guys that are with me for more time from the beginning, like Alex is one of them. And the important thing is that tomorrow starts the good, because we don't like friendlies.
We train to play matches, not to play friendlies. And tomorrow we have a match. So the good thing is coming.
Soru şu şekilde, yeni takımınızla ilk resmi maça çıkacaksınız. Fenerbahçe'de işe başladığınızdan beri sizi şaşırtan bir şey oldu mu? Hocamızın cevabı şu şekilde, Fenerbahçe'ye gelme kararımdan dolayı mutluyum. Şu ana kadar yaklaşık 30 idman gerçekleştirdik ve 5 hazırlık maçı yaptık. Burada geçirdiğim her idmandan çok mutlu oldum. Her oyuncudan çok mutlu oldum. Herkes gelişmek için elinden gelenin en iyisini yapıyor. Bana adapte olabilmek için elinden gelenin en iyisini yapıyor. Tabii içinde bulunduğumuz durum kolay değil. Çünkü takıma adım adım katıldı oyuncular. Önce belli bir oyuncu grubuyla başladık. Daha sonra Avrupa Şampiyonası'ndan ilk elenen oyuncular takımımıza katıldı. Daha sonra da çeyrek finalde elenen oyuncular takımımıza katıldı ki son katılan grupla sadece 3 idman yapma şansı yakaladık. Kolay değil ama ilk günden itibaren çalışmış olduğum grupla yapmış olduğumuz çalışmalardan çok keyif aldık ki Alex de o oyunculardan bir tanesi. Bizim için en önemlisi yarın iyi bir başlangıç yapmak. Çünkü biz hazırlık maçlarını değil, bu tarz maçları düşünerek antrenmanlarımızı gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla iyi olan, güzel olan şey bizim için geldi.
Omar Gargantini, Radio Svizzera di Lingua Italiana, le faccio la domanda in italiano, se può rispondermi in italiano mi fa una cortesia.
Posso provare?
C'è lui al limite che può aiutare nella traduzione, l'ha già fatto prima, però se può ci fa una cortesia.
Io posso, però.
Io provo, se non posso, lui può.
Benissimo, grazie. Ha avuto modo di vedere la partita del Lugano di sabato, che idea si è fatta sull'avversario che è andato ad incontrare? Qui c'è la convinzione che il Fenerbahce sia troppo forte e che sia impossibile per il Lugano qualificarsi. Lei che impressione ha dell'avversario di domani? Grazie.
Io penso che l'importante è quello che pensano loro. E di quello che ho visto dalla conferenza stampa dell'allenatore Mattia e del giocatore. Loro sono fiduciosi, loro non pensano come te, non pensano come magari la stampa in Svizzera. Hanno fatto molto bene l'anno scorso, giocare la Champions è sempre una motivazione e ovviamente che loro vogliono lo stesso di noi. Non voglio dire che siamo più forti, perché il più forte sarà nella prossima eliminatoria. La prossima settimana vedremo dopo la partita di Istanbul chi è il più forte. Il più forte vince. Però se tu mi fai la domanda se io sto pensando a due partite, pensando alla forza e il potere del nostro stadio, no. Sto pensando alla partita domani e voglio vincere domani.
Meglio se lui fa traduzione. Siz yaparsanız daha iyi olur çünkü.
Yani
Grazie.
Soru şu şekildeydi, işte iki maçı mı düşünüyorsunuz diye. Hocamız da dedi ki o soruya gelirsek sade tabii ki yani İstanbul'daki maçı düşünmüyorum. Yarınki maç benim için önemli ve yarın kazanmak için geldik. Yani.
Okay. Doruk Bey. Alex.
Perfetto.
Mikrofonu verebilir misin? Size mikrofonu verebilir
Alex, öncelikle yarınki mücadele öncesi başarılar diliyorum sana da. Sorum şu, stoper bölgesinde çok kaliteli isimleri var Fenerbahçe'nin. Beka, Oosterwolde ve Çağlar'la birlikte bir forma rekabetinde. Kendisi bu rekabetin içinde olduğu için nasıl hissediyor onu merak ediyorum ve yarınki maç hakkında da tabii düşünceleri bizim için önemli. Teşekkür ederim.
Je te souhaite le succès pour le match de demain, premièrement. On peut dire également qu'il y a beaucoup de défenseurs qui ont beaucoup de qualité à ta position. Et tu fais également la compétition avec Becao, Jadon, Çağlar. Il y a une grande compétition parmi vous. Comment tu ressens toi-même d'être dans cette compétition? Et cette deuxième question, c'est que qu'est-ce que tu peux dire par rapport au match demain?
Bonsoir. <clears throat> Ouais, ben, on sait de toute façon que dans les grandes équipes, il y a des grands joueurs. Donc il y a de la concurrence. C'est bien pour nous, ça nous permet de nous pousser vers le haut pour faire de bonnes prestations. Donc on sait que tous les postes sont doublés, voire triplés. On a un très très bel effectif. Donc on en est très content. À propos du match de demain, on sait que Lugano est une bonne équipe. L'année dernière, ils ont fini deuxième du championnat. On connaît leurs points forts, leurs faiblesses également. On sait qu'ils marquent beaucoup de buts. Donc voilà, en tout cas, on est impatient de commencer demain parce que on a fait beaucoup de matchs amicaux, mais on veut commencer la vraie compétition. Donc on a hâte de faire nos débuts demain tous ensemble. Et l'objectif, c'est de gagner tous les matchs, que ce soit à domicile ou à l'extérieur.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Fenerbahçe büyük bir takım, sizlerin de bildiği üzere ve büyük takımda da elbette ki büyük oyuncular olur. Bu da aynı şekilde rekabeti arttırır. Rekabet de aynı şekilde takıma büyük bir fayda getirir. Takımın yükselmesine olanak tanır. Herkes de bu noktada sadece defans pozisyondaki oyuncular değil, bütün oyuncular en iyisini ortaya koymaya çalışıyorlar. En iyisini göstermeye çalışıyorlar ki Fenerbahçe iyi bir noktaya gelsin. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yarınki maçla ilgili olarak da şunları söyleyebilirim. Lugano gerçekten iyi bir takım. Geçen sezona bakacak olursak liglerini ikinci olarak tamamladılar ve fazla da gol atabilen bir takım. Bizler de şu anda oynayacağımız maçı sabırsızlıkla bekliyoruz. Şu ana kadar oynamış olduğumuz hazırlık maçları var. Fazla hazırlık maçı oynadık. Kendimize hazır hissediyoruz ve yarınki oynayacağımız ilk resmi maçla beraber iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. Amacımız bütün maçları kazanmak. İster içeride oynayalım, ister dışarıda oynayalım.
Mister, ancora una domanda in italiano, Aramis Dozio, televisione svizzera italiana. Domani si gioca in uno stadio dove praticamente ci saranno 6.000 persone, di cui 5.500 tifosi turchi, dunque come se giocate in casa, però giocate su un terreno sintetico che è sempre insidioso. Dunque la domanda: cosa ne pensa del terreno sintetico e poi se è soddisfatto della campagna acquisti che avete fatto sinora, che squadra si ritrova dopo queste prime settimane, queste prime amichevoli. Grazie mille.
Il terreno sintetico è una scelta della squadra di casa. Sicuramente pensano che per loro è un vantaggio. Io dico da tanti anni che per me il calcio si gioca nel bello verde, non in sintetico. Però ci sono ancora delle squadre che vogliono giocare in sintetico perché pensano che è un vantaggio per loro. Per noi non sarà mai un alibi, ci dobbiamo adattare. Per dire la verità, abbiamo allenato tante volte quest'anno, questa prestagione, in campi secchi, per il calore, per il clima, in campi secchi, che possono avere un pochettino il transfer per quello che è un sintetico, che di solito è un campo più lento che il bello verde, che il bello calcio vuole. Non c'è alibi, dobbiamo giocare, già sta, e dobbiamo vincere, e niente di più. Campagna acquista sono contento sì, però sono più contento di chi bravi giocatori che la squadra aveva, che sono tutti qua.
Io posso tradurre, ho capito tutto.
Sicuro?
Sì.
Mikrofonu.
Soru şu şekilde, yarın burada çok fazla Türk taraftar olacak ama aynı zamanda sentetik biçimde oynayacaksınız. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Sentetik çimde oynanacak olması ev sahibi takımın yapmış olduğu bir tercih. Mutlaka bunun kendileri için bir avantaj olduğunu düşünüyorlardır. Ben her zaman şunu söylerim. Futbol güzel yeşil zeminlerde oynanmalı, sentetik zeminlerde değil. Ama bunu hala kullanan ve bunu kullanmak isteyen kulüpler var avantaj olduğunu düşündüğü için. Bizim bu konuda yapabileceğimiz bir şey yok. Buna adapte olmamız gerekiyor ki zaten sezon içerisinde de farklı yerlerde yaptığımız antrenmanlarda çok kuru ve sıcak havalarda antrenman yaptık. Zeminin kuru olduğu yerlerde antrenman yapma durumu oldu. Tabii ki yeşil ve güzel bir zemine kıyasla bu tarz zeminlerde daha yavaş ilerliyor top ama belirtmiş olduğum gibi bizim buna adapte olmamız gerekiyor. Yarın oyunumuzu oynayıp kazanmamız gerekiyor. Ben takımın yapmış olduğu çalışmalardan dolayı mutluyum. Elimde olan oyunculardan dolayı mutluyum.
Buonasera, Flavio Viglezio, Corriere del Ticino di Lugano. Signor Mourinho, l'allenatore del Lugano, Mattia Croci-Torti, ha utilizzato parole molto belle nei suoi confronti dicendo che l'ha sempre seguito anche come esempio, un tecnico che non ha iniziato da tantissimo, Mattia Croci-Torti, che l'ha sempre seguita come esempio, che ha ricordato alcuni dei suoi successi e ha anche detto lui: sono magari occasioni che per un tecnico giovane come me magari non si ripeteranno nemmeno più nella vita, in una carriera. Ecco, Che impressione fa a volte anche nel calcio, cioè è ancora bello quando c'è magari anche questo rispetto, queste parole tra avversari che comunque manifestano rispetto da parte dell'allenatore anche di una città che magari anche lei un pochettino nel cuore ha come Lugano. Ecco, grazie.
No, io ovviamente che ringrazio le sue parole e non è per ripagare le sue parole che dico che lui sarà sicuramente un allenatore bravo, perché quando si vede la squadra giocare è una squadra che ha organizzazione, una squadra solo è organizzata con il suo allenatore, la sa organizzare. Lugano per me significa tanto perché nei miei 2 anni all'Inter i miei figli studiavano a Lugano, il mio giorno di lavoro finiva sempre a Lugano, a prenderli quando finiva la scuola. Un peccato che non andiamo là, perché per me significherebbe tornare, però qualcosa di fantastico è stato fatto perché in quel tempo lì Lugano era una squadra che non era neanche della prima serie svizzera, una squadra piccola, e in questi 15 anni è arrivato alla Champions. E questo significa qualcosa di fantastico che si fa là.
Soru şu şekilde: rakip teknik direktör Mattia sizi bir örnek olarak gördüğünü ve sizi izlediğini, sizi örnek aldığını belirtti. Bu sözler hakkında ne demek istersiniz? Aynı zamanda Lugano sizler için ne ifade ediyor? Tabii ki güzel sözler için kendisine teşekkür ediyorum. Ona karşılık vermek için bunu söylemiyorum ama gerçekten ben de kendisinin çok iyi bir teknik direktör olacağına inanıyorum. Çünkü takımı çok organize bir şekilde oynuyor. Bu şekilde organize olmayı bilen bir takım kurduğu için muhakkak çok iyi bir teknik direktör olacaktır ileride. Lugano şehri benim için çok anlamlı çünkü Inter'de çalıştığım yıllarda çocuklarım Lugano'da okuyorlardı ve benim de zaman zaman onları okuldan almaya geliyordum. Dolayısıyla burası benim için anlamlı bir yer ki şu anda harika bir dönem geçirdiklerini söyleyebilirim. Çünkü o dönem küçük bir takımda, birinci ligde değildi. Şimdi Şampiyonlar Ligi ön elemesi oynuyorlar. Dolayısıyla harika bir iş başardılar diyebilirim.
Thank you very much and have a good evening.
Thank you. Thank you.
Grazie.